De Ali Ekber Yıldırım, onun Dünya Gazetesi'nde yazdığı bir yazı var. Sudan'da arazi kiralandı, şirket kuruldu, üretim yerine ithalat yapılacak diyor Ali Ekber Yıldırım. Şimdi telefon attığımızda. Hoş geldiniz Ali Ekber Bey.
Merhaba, iyi yayınlar Yavuz Bey.
Teşekkürler. Sudan'ı biz bugün at eti, etek, eşek eti ithal edilecek diye hep her yerde böyle gördük ama siz zaten yazmışsınız dün de arazi kiralandı, şirket kuruldu, üretim yerine ithalat yapılacak.
Evet.
Nereden çıktı bu? Orada arazi vardı, şu vardı. Şimdi ithalat dediğiniz şey bu at eti, eşek eti.
Evet. Ya açıkçası tabii e, uzun zamandan beri bu Sudan meselesini konuşuyoruz.
Evet, doğru.
Daha önce de biz sizinle bağlandığımız, evet evet bağlandığımız programda da demiştik ki bu Sudan'da da, darbe olduktan sonra arazi işi biraz askıya alındı gibi.
Siz de yazıyorsunuz, konuşuyoruz da. Evet. Evet.
E, dün de ben bu yazıyı yazdıktan sonra Tarım Orman Bakanı Bekir Pakdemirli telefonla aradı. Dedi ki ya bu e, serbest ticaret anlaşması, bu anlaşmalar yapılırken her ülke birbirine bir şeyler satmaya çalışıyor. Son yıllarda da, son dönemde de herkes tarım ürünü veya et, işte hayvancılıkla ilgili canlı hayvan satmaya çalışıyor. Hani biz onlara ihracat yapıyoruz, belli ürünler veriyoruz. Onlar da bize tarım ürünü veya hayvancılıkla ilgili ihtiyacımız olmazsa da bunu yapmıyoruz dedi.
Hı hı.
Ama şunun, şimdi baktığımız zaman orada biz bir arazi kiraladık. Yani az bir arazi de değil, yedi yüz seksen bin hektar. Burada bir şirket kuruldu ve iki ülke burada bir tarımsal üretim yapacaktı. Fakat bu darbe sonucu askıya alınınca bir baktık ki bu sefer ta iki bin on yedide imzalanan bir Türkiye-Sudan Ticaret ve Ekonomik Ortaklık Anlaşması var. Buna dayalı olarak da işte e, Türkiye'ye belli ürünlerin gümrüksüz olarak, yani sıfır gümrükle e, ithalatı bu anlaşmada yer alıyor. Açıkçası bu at eti, eşek eti falan onları ben e, görememiştim.
Görmedim diyorsunuz zaten.
Çünkü <laughs> çok şeydi yani yedi yüz doksan küsür sayfalık bir anlaşma.
Evet.
Bunun eklerinde var bu ürünler. Ama e, bu hani at eti veya eşek eti bir yana ben baktığım zaman gerçekten de hani Sudan'dan zaten bu diğer ürünleri de almamıza gerek yok. Hani onu işin şey tarafı diyelim.
Hı hı.
Ama e, yani buradan işte elli bin büyükbaş hayvan, iki bin küçükbaş hayvan var, sekiz ton, sekiz bin ton et var yine, tereyağı var, sarımsak var, iki milyon yumurta var.
iki milyon yumurta var.
Biliyorsunuz biz Irak nedeniyle Irak yasak koyduğu için satamıyoruz.
Zaten yumurtacılar sıkıntıda.
Evet, yani bu tür e, anlaşmalarda artık biraz daha Türkiye'nin de gerçekten ihtiyacımız olursa alırız demek kolay ama bunlar dayatıyorlar. İşte biz biliyorsunuz Türkiye'ye et ithalatının başlangıcı Avrupa Birliği'ne verdiğimiz tavizlerin yerine getirilmesiyle başladı.
Evet.
Yani eğer oraya anlaşmaya yazıyorsanız bir gün geliyor işte Rusya diyor ki kardeşim bunu almazsan ben de senden domates almam. O zaman mecburen alıyorsunuz.
Onun için bu anlaşmayı yaparken başında dikkatli olmak lazım.
Dolayısıyla bu anlaşmalar, evet,
Şimdi Sudan'dan da bunlar bir şekilde Türkiye bir şey istediği zaman oradan ya da karşılıklılık ilkesi gereği bilmiyorum.
kesinlikle. Tabii. Ya biz Sudan'dan tabii <laughs> evet, biz Sudan'dan şu an ağırlıklı olarak petrol ürünleri alıyoruz.
E, Türkiye'ye bir bakacaksınız Sudan yumurtası yiyeceğiz yani.
E, altın alıyoruz. Pamuk, e, susam alıyoruz, şeker alıyoruz, yer fıstığı bile oradan alıyoruz. Dolayısıyla yarın petrol ürünlerini ben size vermem bu e, etleri almazsanız derse mecburen alacağız. Dolayısıyla anlaşma yaparken evet bunlara çok e, dikkat etmemiz gerekiyor. E, bu nedenle de hani zaten bu tür anlaşmalarda bir de mesela bu tarım konusu konuşuluyor. E, Ticaret Bakanlığı, e, Avrupa Birliği Genel Müdürü o toplantıda dinleniyor. Dışişleri Bakanı, Bakan Yardımcısı dinleniyor daha doğrusu toplantıda ama Tarım Bakanlığı toplantıya davet dahi edilmiyor. Bir de böyle bir yönü var açıkçası.
E işte. Ne gelirse gelsin o taraftan biz istediğimizi alalım gibi.
Evet.
Peki çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Vaktiniz de dar, dar vakitte bize zaman ayırdığınız için eksik olmayın.
Evet, sağ olun. Çok teşekkürler.
Efendim e, Sudan meselesi.
Sağ olun.